Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Manifest Grand Opening Show Snap Live Performance.
Bir özleşmiştik bu arada reaction çekme konusunda kendileriyle.
Evet ya, Manifest'e Manifest'e reaksiyon çekerken çok daha iyi hissediyorum ve çok daha böyle <laughs> evet, böyle içimde bir alev var yani, patlayacak belli.
<laughs> Hype mı? <laughs> Ya aslında şey de çekebilirdik belki bu Manifestival'de çıktıklarında ya da Harbiye'de, ama biz zaten Manifestival'de kendimiz izlediğimiz için tekrar burada bir video çekmek anlamsız olacaktı bir tık, o yüzden çekmemiştik.
Evet, doğru.
Ondan sonra bu da yeni çıkmış, yeni, yeni yayınlanmış İstanbul Fest'le beraber ve yorumlarda asla konuşamadım lan. Bir de yorumlarda istenince dedik ki biz bunu çekelim.
Evet, yorumlarda bir de şöyle bir şey okudum. Hani Manifest'in işte diğer videoların hani işte sahne açılışına falan neden reaksiyon çekmiyorsunuz falan.
Hı hı.
Yani ben de her şeyinden yararlanıyormuş gibi düşünmüştüm daha doğrusu. Hatta biz beraber öyle düşünmüştük. Sonra dedim herkes çekiyor, biz de çekelim yani, diğerlerinden farkımız ne? Sonra bir de böyle yorum alınca üstüne dedim tamam yani çekeceğim artık. Manifest'in her videosunu, her konser çıkışını bileyim böyle göz önünde bulunan her şeylerine video çekmeye çalışacağız ve çekeriz bence.
Bizim oradaki bakış açımız şeydi bu arada. İnsanlar vloglarına falan da reaction çekiyorlardı. Onlar bize çok anlamsız gelmişti ve her şey yapmamıza gerek yok diye düşündük yani.
He, vloglara da çekmeyiz bu arada yani. Vloga da çekmeye gerek yok, o kadar da değil.
Ya müzik kapsamındaki videolarına çekmeye devam ederiz.
Tabii sonuçta müziklere, şarkılara reaksiyon veriyoruz. Evet, bu da İstanbul Festival Manifest konseri, giriş, opening.
Bir iki tane şey girişlerini gördüm, yalan olmasın.
Oo, ben de gördüm tabii. Zaten çok oldu bunun üstünden geçeli.
Hı hı.
Ee, ama tekrar bir reaksiyon çekmiş oluruz. Tamamen böyle oturup da böyle izlemedim uzun uzun.
Hı hı.
Beraber de izlemiş oluruz. Zaten on dakikalık bir video. Çok da uzun tutmayız.
Let's go. Snap'le başlıyorlar. Ama zaten hepsinde Snap'le başlıyorlar ya.
Cool.
Aa, çok kalabalık bu arada. Aha, bu meme olan ekranlar. Orası burası.
Evet. Civan çıkması olmuyor.
<laughs> Söylemek istemedim de evet yani.
Of, tüylerim diken diken.
Aa, hepsi böyle birebir mi çıkacaklar?
Aha, o kadar mı bilmiyorsun?
Hayır yani ayrı ayrı çıkacaklarını biliyordum da ayrı ayrı şov yapacaklarını bilmiyordum.
Hmm. Evet, ayrı ayrı çıkıyorlar.
Neyse kombinlerini de yorumlayabiliriz bence bir bir çıkıyorlarken.
Güzel olmuş, tatlı olmuş bu arada. Lidya'yı beğendim. Bayrak mayrak çok iyi düşünülmüş.
S- saçını beğenmedim sanırım sadece.
Ona yakışmış, tatlı olmuş ama biraz evet, çok yapıştırmışlar. <laughs>
Şey <laughs> besleme saçı gibi olmuş biraz. <laughs>
Bu arada ben en çok Sueda'nın beğenmiştim. Fotoğraflarını falan gördüm.
Maşallah. Maşallah.
<laughs> Ekranlar gözüme para geliyor. Ama şey böyle kon, her birine ayrı konsept yapmaları güzel olmuş.
Evet. Kızlar mı düşünmüştür sence bunu? Ben böyle bir şey yapmak istiyorum falan gibi.
Hmm. Olabilir bence bu arada. Şeyini beğenmedim ya. Üstündeki çok Beyoncé ve Jennifer Lopez vari.
Bence yakışmış, kaldırmış yani.
Yakışım yani evet.
Kızlara laf söyletme.
Fark etmez.
<laughs> Come on.
E bu Yeni Kapı'da mı olmuştu?
Nina Solak.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Geldi.
<laughs>
Saçı güzel gözüküyor bu arada. Islak gibi.
Evet.
Peki neden Manifestival'den farklı bir açılış yaptılar? Şey mi? Ee, festivalin açılışı olduğu için mi? Bu kadar özen.
Evet, İstanbul Festivali'nin açılışını yaptıkları için muhtemelen.
Hmm, müthiş bir kadın ya.
Bence başka konserlerde, konserlerde de yapabilirler.
Katılıyorum. Bence bu açılıştan yürüsünler ya. Bu güzel olmuş.
Tabii her seferinde farklı farklı bir şey yapamazlar da.
Ya konser zamanından çok kesmiyorsa ki kesiyor gibi <laughs> şeye bakınca, Manifestival'dekine bakınca kesinlikle ama okey.
Yo, ben zevk alıyorum böyle şeylerden.
Kim geliyor tahmin et.
Hilal'dir. Aa.
Aha.
Güzellik. Ereğliliymiş bu arada. Yani Ereğlili mi bilmiyorum da Ereğli'de bir geçmişi var.
<laughs>
Biz de Ereğliliyiz.
Benim yeni memleket.
Ne? Öf be. Birinci olmakta haklıymış.
Okey, ben Esin'i daha çok sevdim çünkü arkada yaşanacaksa çalıyor.
Çok iyiydi, gördün mü?
Kaçırdım galiba. Hmm, iddialı. Ay, şu- şeyini beğenmedim ya.
Bak işte bu böyle hareketleri, böyle hareketleri yeni müzik şarkılarına falan da isterim.
Şu ım, belindeki siyahlıyı beğenmedim. Çok alakasız gözüküyor.
Biraz öyle olmuş evet de muhtemelen çok böyle sallamalı ya.
Latin sallamalı aynen.
<laughs> Biz de sallıyoruz aynı zamanda.
<laughs> Hilal.
Hilal'le Zeynep kaldı değil mi?
Zaten iki kişi kaldı. <laughs> yüzde elli şansım.
Ah benimki.
Kamera geçişleri güzel. Beğendim direkt.
Wow, Z. O biraz garipti. <laughs>
Evet.
Öf.
Güzel hareketti.
Ne yapsa yakışıyor be.
Yani en olaysızı buydu sanki.
İkon.
Niye böyle yürüyor? Tamam. Yani en olaysızı buydu galiba.
Biraz fazla yaşıyor gibi hissettim. Biraz daha dans hareket bir şey beklerdim.
Ha,
Çok fazla sadece kafası sallamış gibi hissettim ama okey benim için yine de.
doğru. Belki bu da bir dans kategorisi olabilir bu arada. Bu bilgimiz de yok.
Bilmiyor da olabiliriz.
<laughs>
Evet, cahil de olabiliriz belki. Bir ıslık duyduk.
Geldi.
Wow. Bando falan. Hayırdır? Ben o saçını beğenmedim bu arada. Ben bu yapıştırıp böyle kıvrım yapıyorlar ya, onu çok yakıştırmıyorum herkese.
Hı hı. Boynundaki çok fazla gibi geldi bana.
Wow.
Okey, okey. Bando iddialı, bando güzel olmuş bu arada. Gerçekten böyle açılışın hakkını vermişler.
Evet. Lidya ile güzel girdi, Zeynep'le güzel bitirdi diyebiliriz bence. Diğer kızlar da iyiydi bu arada tabii, onlara laf yok da.
Ben Mina, Mina diyorum ben.
Öf!
Bir favori seçeceksem.
Hilal geç kaldı. Gördün mü?
Yok. Onun mu?
Bakacak mısın?
He.
Ceketini çıkarmış. Bak Esin de altındaki siyah şeyi çıkarmış. Bağlıydı ya. Of. Of yani.
Konserde mi olasın geldi şu an?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu konsere gitmek isterdim. Festivali bırak, bunda olmak isterdim ya. Güzellikler ne kadar tatlılar.
Çok fazla dansçı var bu arada.
Evet bu arada. Bayağı Element of Dance grubunu her herkes getirmişler.
Evet.
Karanlık bir tık.
Evet.
Bir tık değil, fazla karanlık bence sahne için.
Niye öyle olmuş?
<clears throat> Ha.
Ha.
E, kaç kere dinle- dinlediğimi bilmiyorum ama hala çok sarıyor bu arada şarkılar.
Evet. Bir de daha böyle orkestra olmuş ya. Güzel olmuş.
Evet. Bando hala arkada değil mi? Arkadaki yeni enstrümanlar güzel olmuş bu arada.
Burada Suya, Suada'ya ba- bayılıyorum burada. Let's go dedi biri.
Lidya'ydı muhtemelen ya.
Hmm.
En böyle hype'layıcı sözleri hep o söylüyor.
Ortada mı kaldım pardon, üzülmüş gibi
Ya ben yeni editi beğendim ya şarkı için.
Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok
Bu saç hiç olmamış bu kıza ya.
Çok da kötü gelmiyor gözüme ama evet.
Çok böyle üçüncü sınıf kızı gibi olmuş.
Tatlı. Of Sueda çok şey... Diğer konserlere göre çok özgüvenli mi çıkmış? Ne olmuş bilmiyorum. Çok göz alıcı şu an.
Sevdim.
Aa, nasıl yani, bitti mi?
Beğendik bizden.
<laughs> Daha devam etmiyor mu? Harika, harika, harika. Kostümlerini beğendim. Renk olarak gümüş olması falan.
Kostümlerini çok beğendim bu arada çoğunun en azından.
Açılışa çok iyiye gitmiş.
Kesinlikle öyle.
En çok beğendiğim Sueda olabilir.
Açılış performansı olarak mı?
Yok, kıyafet olarak.
Her şeyle mi? Hmm.
Direkt kıyafet olarak. Onun dışında hepsinin açılışını çok beğendim. Ama en sönük sanırım Hilal'inkiyle Sueda'nınki mi acaba diye düşündüm.
Hilal'le Esin arasında kaldım. Esin'in aslında çok Güzeldi aslında.
Gerçi Sueda'da da evet böyle kostüm giymiş balerinler gibi vardı.
Şeydi. Hilal'di galiba ya. Benim için Hilal'di bu arada. En zayıf açılış performansı.
Esin de.
Kıyafet olarak da Süheyda'yı beğendim. O da tamamen şey, risksiz ve onda, ona giden bir şey.
Ama yakışmış ve çok güzel olmuş. Onun dışında ekstra böyle neyi farklıydı bilmiyorum ama çok alıcı ve çok güzel olmuş yani.
Evet evet, ona yakıştığı için.
Bayağı beğendim Sueda'yı.
Dediğin gibi özgüven ve vibe bence oradaki vibe.
Hepsi öyle ama Sueda'da farklı bir şey vardı bence bu festivalde. Yani bu açılışta. Öyle hissettim. Zaten bildiğimiz gibi kızlar maşallahları var. <laughs> Çok daha seviyoruz hala zaten.
Doğrudur.
Seviyorum, seviyoruz. Evet, Sueda da böyle. Gürül bunun girişi de çok iyi. Evet, evet.
Evet evet, oradaki işte konseptle beraber gelen kişiler, Rönesans perukları falan.
Hı hı.
Okeydir bende.
Ben okey. Ekstra eklemek istediğim bir şey yok. Senin var mı?
Yok efendim, Cuma günü albüm videolarında görüşmek üzere.
Çok eğlendim. Heyecanlıyım bu arada. Ona da çekmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Reaction çekmek için. Bunun dışında ekstra... Ne güldü?
Ekran geldi.
Ne ekranı?
<laughs> Ekranda Sueda yine iki ayrıktı falan böyle.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Pardon ya, özür dilerim, kestim.
Öyle.
Evet.
Bu ne diyordum bilmiyorum ama ekstra eklemek istediğim bir şey yok.
Böyle
Senin var mıydı?
bir şey yok. Görüşmek üzere.
Tamamdır. Yorumlarda buluşalım efendim. Abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Yorumlarınızı dikkate alarak videoları çekiyoruz. Sizlere de zaten bunu dile getiriyoruz. Bunun dışında ekstra eklemek istediğimiz bir durum yok. Sizler bir e, video bekliyorsanız ya da çekmemizi istediğiniz bir video varsa yorumda yazın. Manifest dışında yine aynı şekilde. Öyle. O zaman kapatıyoruz videoyu. Görüşmek üzere.